Çok da büyük şey yapıyor işini de. Burayı saçma yaptılar.
Buyur. İşte kulaklarınızdan duyun. Ben söyletmedim bunu.
Buradan girmeyin oğlum, ayağımız kayar lan. İleriden gelin bak.
Gençleri de yapalım. İstersen bir röportaj. Delikanlı gelin aynısını söyleyin demek olayı ya. Ne, ne yapacaksın?
Şikayet ediyoruz, biz ediyoruz.
Şu otları o zaman koparttım. O otları yarım bırakmışlar. Başka bir şey yok.
Otlar için geleceklerdi.
Sırf sinek yapıyorlar. Abla Selimpaşa'dayım.
Burada hiçbir şey olmaz. Ya da koydunuz zaten de yiyecek şu buruna kadar.
Galiba burası zaten bir asfalt var burada galiba. Bir yol vardı galiba herhalde.
Yok yok hiçbir şey yok.
Şurada.
Ben yok. Cihan abi gel aşağıya gel.
Ne oldu?
Nasıl bir şey neden oluyor burası çünkü. Biz bütün kış burası su içerisindeydi her taraf yani. Şimdi çekilme evresinde. Ama her... Ajans abi İstanbul'dan gelmiş ajans.
Kokuyor.
Sinekler balkon açamıyor. Balkonda oturmayı bir yana bırakın, balkon açamıyoruz. Koku ne demek? Şimdi saat ikiden üçten sonra gelin. Şurada bir bakın. Aklınızda para mı akıyordu, ne yaptı yani? Dalga Ama hangi amaçla yaptı onu da bilmiyorum. Çünkü burada çok güzel kumumuz vardı. Çoluk çocuk top oynardı, voleybol oynardı, futbol oynardı.
Taşları nasıl getirdiler buraya? Denizden mi?
Yo, özel diyordu buraya önceden. Ama şimdi insan giremiyor. Bülent senin eski gazete kimde var abi? Mahvettiler yazdığımızı. Mahvetsinler buraları da.
Bunları bunu zaten bunu zaten şimdi kaldırmazlar ama.
Niye kaldırmasınlar? Ormanları yakıyorlardı, oralara harfiyat.
Bu taşları koydular. Taşlar oturma yaptıktan sonra deniz seviyesinden aynı duruma geldi. Burayı kum doldurup, taş doldurup, yani deniz seviyesinden yüksekte olması lazım ki şu şeyi biz kaybedelim. Önceden bakın şu betonun hizasına kadardı kum seviyesi. Fakat bu beton hizasından sonra aşağıya düştü. Neden? E, dalga geldi, fırtına geldi. Büyük dalga geldiği zaman bu işimize yaramadı ki bizim dalga kıran. Geliyor buraya, oradan sular birikiyor, oradan akıyor gidiyor. Burada ne kadar tekne var hep parçalandı. Biz bunları yaşadık burada. Buraya ne yapmamı isteyeni artık ben yetkililere bırakın. Biz ellerimizi kaldırdık. Şikayet ettik, İstanbul Büyükşehir ilgilenmedi. Ee, şey M H P dönemindeki belediye başkanına Volkan Bey'e aradık. Bize ceza yazdı, ilgilenmediği gibi. Kardeşim burayla kim ilgileniyorsa lütfen artık rica ediyoruz ya. Vatandaş olarak tamam. Her konuda biz insanları destekliyoruz ama biraz da siz bizi destekleyin ya. Söyledim bundan ibaret. Yapabileceğimiz bir şey varsa yapalım. Ha, gelsin bize desin ki vatandaşa kardeşim e, burada daire başına bize işte beş bin on bin lira verin, biz burayı güzel yapalım desinler, biz ona da razıyız ya. Biz ona da razıyız. Ama bu tek başına ben şimdi buraya gelip neyle doldurayım? Tek benim gayretim ne olur mu? Hadi ben burayı yaptım. O ilerlerse ne olacak? Affedersiniz de yani göçebe bir hayat yaşarız burada. Söyleyeceğim bir vatandaş olarak herhangi bir yetkiliye en alttan en üst makama kadar eşini, çocuklarını ya da torunlarını lütfen şuradan geçirtip denize soksunlar. Biz bu betonu yaptığımız zaman halk geliyor benim betonumdan denize giriyor. Kimseye ses çıkartmam. Merdivenimden iniyor. Kimseye ses çıkartmam. Öyle olmasına rağmen nankörlük yapıp bizi şikayet ediyorlar.